Sevgili anne babalar, bana çocuğumuza ne tür oyuncaklar alabiliriz diye çok fazla soru soruyorsunuz. Bunun yanında çocuklarımızı rahatlatmaya, uykuya dalmalarını kolaylaştıracak, yapacağımız yolculukları kolaylaştıracak ne gibi oyuncaklar alabiliriz diye de çok soruyorsunuz. Bunların hepsinde size yardımcı olacak malzemelerimizden bir tanesi bu elimde gördüğünüz içi doldurulmuş oyuncaklar. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç bir şey var. Bu içi doldurulmuş oyuncakların kumaşı tam çocuğunuzun sevdiği dokuda olmalı. Onun için çocuğunuzla beraber bir oyuncakçıya gidip ya da evde hazır olan böyle sevdiği, kucağına almaktan hoşlandığı dokudaki oyuncağın içindeki elyafı çıkartmanızı tavsiye ediyorum size. O elyafı çıkarttıktan sonra kendisini güvende hissedebilmek için çocuklarımızın belirli miktardaki ağırlıklara ihtiyacı var. O elyafı çıkartıp içini kumla veya buğdayla veya boncuklarla doldurarak tam çocuğunuzun sevdiği ayarda, dolulukta, ağırlıkta oyuncaklar yaparak hem kendilerini güvende hissetme, hem self-regülasyon dediğimiz zorlu durumlarla baş etme becerilerini, uykuya dalmak gibi, yolculukta harekete karşı olan hassasiyetimizi gidermek gibi, bazen çok zorlu derslerimizi yaparken o kıpır kıpır olma halimizi düzenlemek gibi buradaki ihtiyacını bu tür oyuncaklar vasıtasıyla giderebilirsiniz. Bu arada unutmayın, bunu kendi rahatlığınız için de kullanabilirsiniz. Özellikle de bu tür oyuncakları ben ebeveynlerime sunduğumda bazı ailelerimiz ya da bazı eğitimde verdiğim kursiyerlerimizin direkt yaptığı şeylerden bir tanesi bu tür ağırlıkları omuzlarına koyup ay ne kadar güzel ve de rahatlatıcı diyerek sarılmaları. Bir deneyin. Yorumlarınızı da bizimle paylaşın.